İnsanların e, dine dair bakış açısını oluşturan şeyler vardır. E, bu bakış açılarını inşa eden e, ana cümleler, kitaplar ve benzeri görüşler var. Benimkinden biraz bahsetmek istiyorum. Maide suresinin yüz dördüncü ayeti benim e, dine dair bakış açımı e, özetler niteliktedir. Özet diyelim, ilkeleri, ana ilkeleri belirler. E, neden böyle bir ilkem var? Çünkü ayet çok açık biçimde e, beni ve diğer insanlara uyarıyor. Gerçi ayeti okuduğumuz zaman bazıları şunu söylüyor. Ya bu ayet işte müşriklerle alakalı, bu ayet kafirlerle alakalı. Yok, hayır. Bu ayet net olarak beni uyaran ayetlerden bir tanesi. E, ayet şu, e, onlara, onlara dediği elbette önceki ayetlere baktığımızda müşriklerden bahsediyor. Fakat beni ilgilendirmiyor mu bu ayet? Elbette beni ilgilendiriyor. Çünkü müşriklerin böyle yaptığını söyleyerek bana da müşriklerden olmamam için yol gösterici ayetlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Onlara Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin dendiği zaman atalarımızı, ebene dediği zannederim orası, babalarımızı, alimlerimizi, ben öyle anlıyorum. Atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter dediler. Peki ya ataları bir şey bilmeyen ve doğru yolda olmayan kimseler ise bu durumda ne olacak? Ne yapacaklar? Bu ayetin devamındaki yüz beşinci ayet şöyle diyor. Ey iman edenler! Ben üzerime alınıyorum ve buyur Allah'ım, ben iman edenim. Siz kendinizden sorumlusunuz. Eğer siz doğru yol üzerindeyseniz sapan kimseler size zarar veremez. Dönüşünüz Allah'adır. Yaptığınız şeyleri size haber verecektir. Yani bana bir başkası hesap sormayacak. Allah hesap soracak. O yüzden e, çok rahatım bu yönüyle. Şimdi bu benim devamlı bir ilkem. Ne devamlı ilkem olan şey ne? Atalarım, babalarım, alimlerim bana yeter demem. Ee, bu yüzden ilke haline getirdim bunu. Bu ilke e, içinde şüphe olmayan, e, Bakara suresinin ikinci ayetini hatırlayın. E, bir kitap e, beni davet ettiği yer e, bu kitabın çok önemli bir yer. Ve içinde şüphe olmayan bir kitap beni davet ediyor. Bir Resul beni davet ediyor. Dolayısıyla başka yere gözümü dikmem, başkalarının çağrısına gözümü dikmem. Eğer onlardan faydalanacaksam da nirengi noktam hep bu ayet olur. Hiç kimseyi ayırt etmem. Yani şöyle düşünebilirsiniz, o büyük bir alimdi, o falandı, o filandı. Rütbesi, alimliği, bilmem nesi ne kadar yüksek olursa olsun bu benim için fark etmiyor. Bu ayet benim nirengi noktam olmaya devam edecek. Atalarım, babalarım, alimlerim bana yeter demem. Bir kez daha tekrar ediyorum. Neden yeter demem? Çünkü insandırlar. Yanılabilirler, yenilebilirler. Kendi zamanları için doğru olabilirler. Bu, bu, bu beni ilgilendirmiyor. İçinde ol, şüphe olmayan bir kitap.
E, bu kitaba çağırıyor Allah beni, bu kitap beni çağırıyor. E, onlardan bir ölçüye kadar yararlanamaz mıyız? Elbette yararlanacağız onlardan. Bir ölçüye kadar. E, ve yine gözümüz hep Maide suresinin yüz dördüncü ayetinde olmaya devam edecek. Tekrar ayeti okuyalım ve bitirelim. Bana hitap ediyor ayet, müşriklere değil, ben böyle düşünüyorum. Onlara Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin dendiği zaman atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter dediler. Peki ya ataları bir şey bilmeyen ve doğru yolda olmayan kimseler ise? Ey iman edenler, buyur Allah'ım, siz kendinizden sorumlusunuz. Eğer siz doğru yol üzerindeyseniz sapan kimseler size zarar veremez. Dönüşünüz Allah'adır. Yaptığınız şeyleri size haber verecektir. İşittik, itaat ettik.